Ya dünyada cebini yokluyorsun pazara giderken ya. Değil mi? Manava girerken yokluyorsun ya. Lokantaya girerken cebini yokluyorsun. Param yanımda mı, kartım yanımda mı, şunun yanında, bunun yanımda mı? Kabre girdiğin zaman elektrik yok, internet yok, su yok, şu yok, bu yok. Hiçbir şeyin olmadığı bir zamanda, bağırsan bile kimseye duyuramadığın bir dönem içerisinde nasıl yapacaksın ya kabirde ya? Evde elektrikler kesiyor vallahi diyor, hemen TEDAŞ arıyorsun. ÇEDAŞ mı, TEDAŞ mı neyse işte bir yerleri arıyorsun. Niye? Elektrikler kesildi diye. Hemen bir şeyler arıyorsun, telefon ışığını yakıyorsun. Yerin üstünde bile ışıksız kalmaya gücün yetmiyor, hoşlanmıyorsun da yerin altında nasıl kalacağız biz ya? Hakikaten biliyor, şöyle bir düşünelim şu cuma saatinde muhterem kardeşlerim. Yani kabirin altına gireceğim, bağırsan da seni kimse duymayacak. Anne, baba, kardeş, arkadaş, hoca da işte en son telkini verecek, o da sana bay bay diyecek. Sonra senin hayatın işte orada başlayacak. Arabanın bittiği, evin bittiği, paranın bittiği, geçmediği bir yer. Yani dünyada hadi parayı kaybeden, değil mi Hacı abi? Bir şekilde hallederiz. Efendim arabanı kaybeden minibüse gider gelirsin. Evini kaybedersin, kiraya çıkarsın. Bir takım şeyler var. Ama kabre girdin ve Allahu Teala senden ibadet isteyecek, kulluk isteyecek, sorular soracak. Nasıl yapacaksın?